14 Mayıs 1950. Biz bunu Demokrat Parti'nin zaferi olarak kutlarız. Yani biz dediğim sağdan gelen insanlar olarak söylüyorum. Ben de onlardan birisiyim. 14 Mayıs 1950 asıl kutlanması gereken yer neresi? 14 Mayıs 1950 yılında, 50'nin sabahında veya 15 Mayıs'ında herhalde, Çankaya'daki köşkten 14 sene başbakanlık, 12 sene cumhurbaşkanlığı, kurucu tek parti önderliğinden gelen İsmet Paşa hanımefendisinin elinden tutup koltuğunun altına çantasını koyup başına fötrünü takıp gerçekten esnaftan böyle adım adım yürüyerek inen bir insan, inen bir Türk devlet büyüğü. Böyle bir hadise dünyada var mı? Yani tek parti yönetiminden, ister kurucu tek parti olsun, ister tek parti olsun, bütün dünya demokrasi tarihi için söylüyorum bunu. Bir kişinin burnu kanamadan, o genel seçimlerde bir tane hadise yarattırmadan, tek parti rejiminden demokrasiye geçişi bu kadar asil, bu kadar vakur, bu kadar düzgün teslim etmiş dünyada, Türkiye'de değil, dünyada bir tane devlet görebiliyor musunuz? Ben buradan Türk milliyetçiliğini temsil eden arkadaşlarımıza da ayrıca arz etmek istiyorum. Bu Türklüğün, Türk milletinin, Türk devletinin, Türk devlet yapısının bütün dünya demokrasisine de bir armağanı olmalıdır. Bu sadece, evet aynen öyle. Bu sadece Cumhuriyet Halk Partilerinin İsmet Paşa sevenlerin meselesi değil, bütün Türkiye'nin bunu böyle algılaması falan lazım. Bunun ikinci bacağı Demokrat Parti. İhmal edersek olmaz. Demokrat Partililer de büyük bir çoğunlukla o iktidarı aldılar. O iktidarı aldıktan sonra tek parti döneminde görev yapmış olan insanlardan tek bir tane kişiyi mahkeme kapılarına düşürdüler mi? Düşürmediler. Niye? Devlette buna benzer haller olabilir. Devlette yaralar da olabilir. Yaralar da açılabilir. Ama netice itibariyle devlet ve siyaset hayatında siyasi yaralar kaşınarak, kanatılarak, deşilerek iyileştirilmez. Ya neyle iyileştirilir? Sarılarak, sarmalanarak, merhemlenerek, okşanarak iyileştirilir. Bu da Demokrat Parti'nin büyük asaletidir. Buradan iki tane şeye gelelim. İki noktayı birleştirmiş olalım. 1950 14 Mayıs devir teslim merasimi, töreni, usulü, tek partiden demokrasiye geçiş, Türkiye'nin bütün dünya demokrasi tarihi için en büyük armağanıdır. Bizim Türk milleti olarak, Türk tarihi olarak büyük armağanlarımız falan var ama bunun böyle yapılması lazımdır.